Yardımlarınız için çok teşekkür ederim. Turna'yla hikayemizi öğrendiğinizde neden polise gitmediniz? Neden şikayet etmediniz?
Turna'nın hasta olduğu gece sen geçmişini anlatmıştın. Hatırlıyor musun? Bana güvendin. Ben de şimdi sana güveniyorum. Ayrıca Turna'yı da çok sevdim.
Ben başkasının çocuğunu kaçıran bir suçluyum.
Ben de ona yardım eden başka bir suçluyum. <laughs> Benim için önemi yok.
Anne!
Canım.
Bak. Bu sana.
Teşekkür ederim.
Bu da Sakar teyzeme.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Hadi beraber çiçek toplayalım.
Tamam.
Ah.
<laughs> Dur bekle beni, ver elini.
Tamam.
Yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş Turna.
Yay!
Yavaş.
Hop, topladım ikisini.
Çok güzel. Yavaş. Dur.
Sanıklar yarın mahkemeye getirilecekler. Bakalım neler e, yaşanacak göreceğiz.
Ve bir üzücü haber de Adapazarı'ndan sayın seyirciler. Annesinin evde yalnız bıraktığı iki buçuk aylık bebek açlık ve susuzluktan maalesef hayatını kaybetti. otuz beş yaşındaki anne iddialara göre iki aylık bebeğini evde bırakıp altı gün boyunca ailesinin yanına tatile gitti. Tatilden eve dönen anne bebeğin hareketsiz bedeniyle karşılaştı. İhbar üzerine harekete geçen polis ekiplerince
Ne yapıyorsun lan sen?
Hiç.
Hadi kızım hazırlan, pavyona gideceğiz. Hadi.
Anne biliyor musun? Asiye abla çok uzun. Sarp abi de bayağı güzel top oynuyor.
Öyle mi? Hadi yeter artık gel. Yıkadın. Kurulayalım.
Hoppa.
Turnacığım çantanı şimdiden hazırlasak mı?
Tamam. Hepsini götüreyim mi?
Ya, ağır olmaz mı? Taşıması zor olmaz mı?
Ya çantam büyük ki. Öğretmenim kızmasın sonra. Hepsini niye getirmedin diye.
Tamam ama yarın bir program isteyelim. Ona göre götürürsün.
Tamam.
Turna, okulda babanı sorana cevap vermek yok oldu mu?
Tamam.
Sırrımızı kimse bilmemeli.
Tamam anneciğim.
Sen çok akıllı bir çocuksun.
Şey anneciğim ben birazcık resim yapabilir miyim?
Olur, beraber yapalım mı?
Olur.
Tamam. Ben oturayım, gel kucağıma otur. Kalemin ucunu biraz açsak mı?
Açarsak küçülür. Çok çabuk biter.
Bitsin, yenisini alırız. O da bitsin, yine alırız. Turna, yıllarca korkarak yaşadığını biliyorum. Ben de senin gibiydim. Gülmeyi öğrenmek bile yıllarımı aldı. Hatta bana sen öğrettin.
Ben mi?
Evet. Hatta bak kaşlarım birbirine değmiyor.
Hı.
Çünkü sen varsın.
Her şey daha iyi olacak. İnan bana.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Dur bakayım. Alo? Alo, kimsiniz?
Zeynep öğretmen misin?
Evet.
Konuşmamız lazım seninle.
Siz kimsiniz?
Şule ben. Öğrencinin annesiyim. Melek'in.
Ne istiyorsunuz benden?
Seninle konuşmak istiyorum Melek hakkında.
Tamam. Nerede, ne zaman?
Beykoz. Beykoz sahil restoranına gel. Hemen.
Tamam, geliyorum.
Ne oldu anne?
Yok bir şey canım. Bir iş başvurusunda bulunmuştum da oradan aradılar.
Hı, şey, resmimize devam edelim mi?
Sen bitir. Benim çıkmam lazım. Gelince yenisini yaparız.
Tamam.